Güzelyurt Belediyesi İş başa düştü'yü sunar.
İş başa düştü'den yeniden merhaba. Güzelyurt Belediyesi'nin verdiği hizmetler kapsamında bugün yine zorlu bir görevle karşınızdayız. Bakalım bugün ne iş yapacağız? Merhabalar Süleyman Bey.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz.
Biz bugün ne iş yapacağız? Merakla bekliyoruz.
Ya, evet, bu hafta e, programımıza evsel çöplerin dışında kalan çöplerin kaldırılması çalışması var. E, bu konuda ciddi anlamda çok başarılıyız. Diğer belediyelerle kıyaslamak istemiyorum ama biz e, bu konuda çok hassas davranıyoruz. yedi gün yirmi dört saat temeline göre nöbetçi ekiplerimiz var. Kamyonetle çalışıyorlar. Evsel atıkların dışında kalan atıkların kaldırılması işini üstleniyorlar. Sistem nasıl çalışıyor? Sistem e, gerek telefonla, gerekse web sayfası üzerinden bize mesaj geliyorsa, şurada ben çöp çıkardım, şurada ben bahçe bahçemi temizledim, bahçe atığımı çıkardım diye bize adres verildiği anda biz hemen nöbetçi ekibimizle irtibata geçiyoruz. Onların telefonlarına S M S gidiyor. S M S'i açtığı anda zaten adresi alıyor ve hemen çöpü kaldırıyor. Bunun dışında gezici ekiplerimiz var. Ee, onlar da gezerken kaldırımların üzerinde, yol kenarında gördükleri atıkların tümünü kaldırıyorlar. Bu şekilde görevlendirilmiş personelimiz var bizim.
Peki evsel atık dışındaki atıktan kastımız nedir?
Ee, yüzde yetmiş bahçe atığı.
Yüzde yetmiş var.
yüzde yetmişi ot, ot ve benzeri atıklar.
Yani ot.
yüzde otuzu da hurdamsı atıklar. Metal, plastik vesaire benzeri evsel atığın dışında kalanlar.
Bunları ayrıştırıyor muyuz peki, yoksa çöpe mi gidiyor doğrudan?
Ee, maalesef çöpe gidiyor bunlar. Çünkü bunları değerlendirecek sistem kurulmadığı için çöpe atmak zorundayız. Keşke o dediğiniz olsa ama olacak.
Evet. İnşallah bir gün olacak.
Başaracağız kesinlikle.
Onu ben de çok arzu ediyorum, geri dönüşümü.
Kesinlikle başaracağız bunu. Kesinlikle.
Ee, peki bu topladığımız çöplerin ağırlık miktarı ne olur? Çok büyük bir araçla mı gideceğiz? Nasıl bir araçla gideceğiz?
Ee, kamyonetlerimiz vardır.
Hı hı.
Yaklaşık e, yedi metreküp ağırlık taşıma kapasiteli olan kamyonetlerimiz vardır ama bazı çöpler uçucu olduğu için kamyonetin üzerine örtülmesi gerekiyor. Ona çok dikkat ediyoruz. Fazla yükseltmiyoruz. İç hacmi ne kadarsa tabii Bu şekilde düzenliyoruz.
Tekrar gidip. Toplanan çöpler nereye gidiyor peki? Depolama alanına mı?
E, katı atık transfer istasyonumuza gidiyor. Oradan zaten Güngör'e transfer ediliyorlar.
Evet, daha önce yapmıştık biz o işi, biliyoruz.
Birlikte yaptın, evet.
Peki bugün şimdi gelen telefonlar doğrultusunda mı gideceğiz evlere?
Evet, şu anda şu anda dört tane şikayetimiz var. dört nokta. dört noktayı artık siz kaldıracaksınız.
Çöpler bizi bekliyor o zaman.
Evet, kesinlikle.
Peki görüşmek üzere, biz gidelim işimizin başına.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Merhabalar, Gülsüm ben.
Ben Halil.
Ee, bugün yapacağımız iş oldukça heyecanlı. Aslında yollarda gördüğümüz birçok çöp için zaman zaman söyleniriz halk olarak. Ya niye bu, bu yollara atıyorlar bu çöpleri diye, evlerin önü, kaldırımlar. Ee, bugün yapacağımız iş oldukça eğlenceli olacak ve zahmetli olacak. Ee, ilk durağımız neresi olacak?
Lefke yoluna gideceğiz önce. Oradaki molozları alacağız. Sonra da Güzelyurt yoluna gideceğiz. Diğer hmm, evet, oradaki yoldaki çöpleri alacağız.
Oradaki yollardaki çöpleri alacağız. Bu araca mı yükleyeceğiz?
Evet, bu aracı yükleyeceğiz.
Tamam, o zaman başlayalım.
Gidelim.
İş başa düştü, başlıyor. Ee, Halil abi, çöp yığınıyla karşılaştık. Burası şehrin göbeği ama e, maalesef bu çöp yığınlarıyla zaman zaman karşılaşabiliyoruz.
Evet.
Peki insanlar neden atıyor böyle boş buldukları arazileri?
Vallahi biri bir zaman bir çöp attığında herkesin bir alışkanlığı var. Herkes üzerine atar.
Birikir öyle dağ olur sonra.
Evet. Ama belediyemizden kova isteseler, boş büyük bidonlarımız vardır.
Evet.
Belediye onu ücretsiz getirip koyabilir, verebilir yani insanlara.
Ama bu bilince sahip değiliz sanırım. Çevre konusunda maalesef zarar veriyoruz çevremize.
Evet, doğrudur.
Her geçen gün yok etmeye çalışıyoruz çöplerimizle. Bu çöplerin arasında örneğin evsel atık da var, ot var, e, inşaat malzemesi var yine kırılmış atılmış buraya.
İnşaat artığı var.
Bunları isteseler çöp bidonlarına ya da belediyeyi arayıp da haber verip sizin de aracınızla almanız mümkün olabilir değil mi?
Evet, mümkündür. Büyük konteynerimiz var demir.
Evet.
Onları getirip halka biz vererek ücretsiz.
Yani bakar mısınız ne güzel bir sokak, tertemiz.
Evet.
Ağaçlar var yemyeşil ama bir yanda da böyle çirkin bir görüntü var maalesef. E biz iş başa düştü ekibi olarak şimdi bu çöpleri temizleyeceğiz. Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Şimdi ellerimizle mi atacağız bunları? Büyük malzemeleri ellerimizle.
Şeyleri kar, e, büyük ellerimizle, diğerlerini de kürek ve süpürgeyle.
Tamam.
Beceremedim. Bakın kuru otlar var burada, karton kutular. Bunlar sıkıştırılıp da atılabilir. Daha önceki programlarımızda göstermiştik kartonları nasıl bükerek, katlayarak sıkıştırabileceğimizi. Fazla yer tutmaz en azından. Aha, burada galiba çimento mu bu?
Evet.
İnşaat malzemesi yine. Kireç galiba. İçinde beyaz bir şey var. Yani yarıya kadar da atılmış. E, biraz da tasarruf etmemiz gerek sanırım. Çünkü bunu başka zaman içinde kullanılabilirdi. Yine evsel atıklar var. İnşaat atıkları. Dilerim programda görürsünüz o atık malzemeleri de. Belki bundan sonra bu şekilde atmaktan vazgeçeriz. Hep kartonlar, içleri çöplerle doldurulmuş.
Evet.
Sadece şu malzemeleri alıyoruz.
Evet. Toprağı yere yayacak.
Kürek benden ağır. <laughs> Küreği kaldıramıyorum. Ben elimle almaya devam edeyim en iyisi.
Bakın her türlü malzeme var. Market poşetlerinden tutun da bu tip inşaat artıklarına. Bir an evvel biz geri dönüşüme geçmezsek eğer bu çöp yığınları arasında yaşamaya devam edeceğiz ve geleceğimize de aslında çok güzel bir dünya bırakmayacağız. Bu bayağı ağırmış. Birlikte kaldıralım en iyisi biz bunu abi. Ben kaldıramayacağım. Oo, tutamadım. Halil abi peki burada bu çöpleri toplarken tehlikeli maddelerle de karşılaşıyor musunuz?
Evet, çıkar. Jilet çıkar.
Kesici aletler yani.
Beylerin tıraş olur. Evet. Ee, bayan kozmetiği çıkar. Aseton çıkar.
Tabii.
Demir çıkar.
Aralarında patlayıcı maddeler de oluyormuş. Deodorantlar mesela patlıyormuş.
Çıkar diğer onlar da.
Sıcak hava zaten.
Evet.
E ne yapıyorsunuz buna karşın? Bir önleminiz de yok ciddi anlamda.
Önlemimiz yok.
Artık nasıl denk gelirse aslında çöpü atanların bilinçli olarak atmaları gerek bu çöpleri.
Evet. Doğrudur.
Örneğin bunların arasında şu an cam kırığı olsaydı elimizi ya da kolumuzu kesebilirdik. Ne kadar koruyucu önlem alsak da e, koruyucu kıyafetler giysek de yine de kimi zaman fayda etmeyebiliyor. Vatandaşımızın bilinçli olması gerek.
Doğru.
Hatırlayacak olursak birkaç belediye çalışanının başına gelmişti. Çöp kamyonunun arkasında patlayıcı madde patlamış ve yanmıştı çöp işi yapan arkadaşlar. Dolayısıyla çok tehlikeli.
Torbalardan şey de çıkar. Çöp kamyonlarının arkasında. Jilet, çivi çıkar. Torbaların içinde çivi, cam kırığı çıkar.
Torbaların içine. Evet.
Arkadaşımız bir gecesinde kolunu kesti camdan.
Evet.
Yani çıkar devamlı insanlar çünkü her şeyi bulduğunu atar torbanın içerisine.
Torbanın içine atar. Biz devam edelim. Sıcak çok hava. İşimiz hayli zor bugün bu tozun içinde.
Evet, şimdi farklı bir sokağa geldik değil mi?
Evet.
Ee, bu sokakta ne sorun var?
Burada da ot temiz değil işte.
Temiz gözüküyor her taraf.
İnsanlar otları yolların kenarlarına yığar.
Evet.
Belediyeyi aradıklarında biz gelir alırız ama aramadıklarında gördüğümüzde alırız. Gördüğümüz yerde alırız.
Burası neresi tam olarak?
Burası aynı Lefke yolu. Burası ama başka bir yoldur bu.
Başka bir yol.
Gittiğimiz yolun ters yönüdür bu da.
Bu, bunu mu kastediyordunuz çöpler var diye, otları atıyorlar diye?
Evet. Evet.
Güzel bir ev var burada. Evin önünde ama çirkin bir görüntü. Böyle ağacımızın hemen yanında renkli açmış Cemile'miz.
Evet.
Ama altında kırılmış dallar var. O zaman bunları alacağız şimdi aracımıza.
Evet. Bunlar temizleyecek şimdi.
Tamam. Bu ağaç dalları kırılmış. Yani kurumuş da aslında bir nebze. Oo, çok tehlikeli dikenleri var içinde. E, bunları şimdi çöp arabamıza yükleyeceğiz. Bakın ev ne kadar güzel gözüküyor ama önüne böyle çöp olunca aslında çok itici geliyor. E, bizler meydana getiriyoruz bu çöpleri. E, bunları aslında büyük araçlarla taşımak mümkün. Belediyeden bu hizmeti alabiliyor güzel yurtlular. Aracı arayıp gelip bu çöplerin alınmasını talep edebiliyorlar. Bugün de biz geldik, bu çöpleri alacağız. Kollarımı çiziyor, çok dikenli. Bunun daha kolay bir yolu var mı abi?
Var.
Oh! İnanır mısınız? Bakın dikenlere. Yani bunlar çok rahat girer. Damar yolu açar bize yani. <laughs> O derece. Tırmıkla alacağız da.
Bunu ben, ben alayım bunu.
O çok tehlikeli.
Yardım edeyim.
Evet, büyük dallardan kurtulunca onları tırmıkla daha rahat alırız sanırım.
Evet. Çatalla.
Evet. Arabamız neredeyse dolmaya başladı. Daha sadece iki yerin çöpünü aldık. Bakalım gün içinde başka nereden çöp alacağız. E, ama şimdiden dolmaya başladı, onu söyleyebilirim. İşte bundan çıkarması çok zor. Ben öğrenemedim bunu hala.
Evet.
Başardım. Öyle kolay göründüğüne bakmayın ya, gerçekten çok zor. Tırmık zaten benim kadar ağır. Ah.
Yarına biter herhalde bu çöp. Teşekkürler, sağ olun. Kürekle mi devam edeceğim?
Evet.
Gördüğünüz üzere artık elimle toplamaya başladım. Çünkü artık kürekle savruluyor çöpler. Oh, nefes nefese kaldım. Birazdan bayılabilirim sıcaktan. Ee, tertemiz oldu. Biraz evvelki çöplerin hepsini aracımıza doldurduk. Şimdi başka bir istikamete gidiyoruz. Evet, farklı noktalarda çöp toplamaya devam ediyoruz. Şimdi yolumuz ileriki yol. <laughs> Bakalım, ben de bilmiyorum adresi. Çarşı içine uğrayacağız sanırım, oradaki çöpleri de alalım. Geldiğimiz noktada bir çöp yığınıyla daha karşılaştık. İşte burada yine otlar var. Bahçelerden kesilmiş otlar böyle köşelere bırakılıyor.
Hayatımın içinde karar bunlar.
Çöp kamyonları gelip bunları alıyor. Evet, bir tanesi bu. İyi, hafifmiş bu. E, böceklere karşı gerçi daha önceden tecrübemiz var, ilaçlama yapmıştık ama yine de beklemedik yerden çıkınca insan tedirgin oluyor.
Alırsınız ya böyle.
Tamam.
Böyle baktığınızda bunu geri çekin, o çıkar.
Eh, inceliklerini öğrendik. Ben çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Halil abimiz gösterdi. Deneyeyim bakayım yapabilecek miyim?
Çatal attığınızda geri çekin yeni.
Şimdi atıyorum.
Atıyorsunuz, geri çekin.
Evet, başardım.
Bir su molası verelim mi? Susadık değil mi abi?
Verelim, evet.
Hep beraber su içelim o zaman. Kameraman arkadaşım Ertuğrul da susamıştır muhtemelen. Bu sıcağın altında çalışmak gerçekten zor. Ee, büyük sabırlar diliyoruz bütün çalışanlarımıza. Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Abi sen aldın mı? Bu suyu hiçbir şeye değişmem şu anda. Ve burayı da bitirdik. Tertemiz oldu gördüğünüz üzere. Biraz evvelki ot yığınlarını topladık. Aracımıza yerleştirdik. Aracımız neredeyse doldu zaten. Son bir noktada daha gördük çöp. Onları almaya gideceğiz. Yine köşe başında bir çöp manzarası. Güzel evlerin içinde böyle yeşil ağaçlı bir ortamda bunları görmek açıkçası çok rahatsız ediyor. Ee, çöp konteynerlerine, çöp, çöp bidonlarına bu çöplerimizi doldurabiliriz ama e, bunun farkındalığı yok sanırım içimizde. Birçoğumuz bunu yeni yeni alışkanlık haline getirdik. Şimdi bu iğrenç çöpleri atacağız. Yemek artıkları var, sebze artıkları var. Böyle poşetlenmiş market poşetlerinde ot yığınları var. Bunları şimdi aracımıza yükleyeceğiz. Tabii kötü bir de koku ve görüntü var. Bütün mahalleyi seferber etmek lazım. Bu çöpleri hadi birlikte toplayalım deyip belki o zaman vazgeçirebiliriz böyle bu çöpleri yığmaktan. Halbuki çöp konteynerlerinde atılsa bu çöpler çoğu zaman belki yer kaplıyor diye sizi de anlıyorum. Çöp konteynerlerine sığdıramıyorsunuz. Ama belli ki bu çöpler epeydir bekliyor burada. Sıcaktan da zaten berbat bir koku oluşuyor.
Kaldıramayacağım büyüklükte bir kutu vardı. İş başa düştü dedik ama abilere bıraktık işi. Onlar kaldıracak ustalarımız. Çok ağır çünkü benim gücüm yetmeyecek şekilde. Mahalle sakinlikle gizlice bizi izliyor.
Al şu gerek vereyim Murat.
Çok söyleniyormuşum diye bana kızıyorlar. Biz mahalleyi teftişe çıktık Halil abimizle. Bakalım sokaklarda ne var? Sokaklarda insan yok ama çöp yığınları var. <laughs> Maalesef ki onlarla karşılaşıyoruz. Bu sıcakta zaten insanlar sokağa çıkmıyor. Çıksa da bu rezil çöp kokularını duymak zorunda kalacak maalesef. Yine bizim yaptığımız çöpler. İşte bakın karşımıza bir manzara daha.
Moloz yerine.
Moloz yanı.
Evet.
Bıraktılar bunları buraya.
Evet. Konteyner isteseler buraya bir konteyner demir gelir ve böyle çirkin görüntü gözükmez.
Ne güzel karpuzu da kesmiş. Belki içi iyi çıkmamış. <laughs> Sonra da bunu getirmiş buraya atmış.
Evet.
Burada bir çöp bidonumuz var zaten. Ama belli ki bu inşaatın artıkları. Burada yeni bir bina yapılıyor.
Evet.
Maalesef ki bu artıkları buraya bırakmışlar. E bir de güzelim bir araç var. Tabii kiralık araç olduğu için çok da aracı sallamamışlar. Araç hasar görse de problem değil deyip. E biz bunları şimdi araca yerleştireceğiz. Evet, çöplerimizi toplamaya başlıyoruz. Yani bunlar bildiğiniz moloz artı, yani inşaat artıkları. Halbuki bunlar geri dönüşümle kırıcı makinede kırılarak bahçe yollarında kullanılabiliyor. Daha önceki programlarımızda hatırlayacak olursanız yapmıştık. İnşaat artıklarını kırıcı malzemede bir toprak haline getiriyorduk ve geri dönüşüme kazandırıyorduk. Halil abi, biz burayı toplamaya devam edeceğiz ama iş başa düştü de her hafta zor bir görevle izleyicilerimizin karşısındayız. Sizin zor görevlerinizi yansıtmaya çalışıyoruz. Benden memnun kaldınız bugün bilmiyorum ama sizin işinizi yapmaya çalıştım.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Memnunum çok.
Ee, biz de böylelikle tabii burayı toplayacağız. Bir yarım saatimizi alır herhalde burası. Ee, iş başa düştüğünün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya zor bir görevle daha karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Güzelyurt Belediyesi İş başa düştü'yü sundu.